Belediye başkanlarım, meclis üyelerim, belde yönetimimiz bir şehit haberi aldığımız zaman içimiz kan ağlıyor. Belki bizden daha fazla, sizlerden daha fazla o şehitlere üzülen belki kimse yoktur. Bu ülkeyi sizlerden de bizlerden daha fazla, daha çok sevdiğini iddia eden kimse çıkamaz sizlerin karşısına da, bizlerin karşısına da. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bu ülkeye hep birlikte sahip çıkalım. Gelin 22 Temmuz 2007'yi bu ülkenin bayramı ilan edelim. Gelin 22 Temmuz 2007'yi bu ülkenin miting alanı ilan edelim. Gelin 23 Temmuz 2007'de AK Parti iktidarıyla, tek başına iktidarla, 400 milletvekilinin üzerinde bir milletvekili sayısıyla bu ülkeyi bayram yerine çevirelim. Hep birlikte bu ülkeyi çağdaş medeniyetler seviyesine hep birlikte çıkartalım ve geleceğimizi, gençlerimizin geleceğini, çocuklarımızın geleceğini gelin hep birlikte tesis edelim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı, sevgi ve